Bir canla kaçtı ha. Bir. Direkt canı birdi. Ananı. Evet arkadaşlar. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Yine Mist'ten devam edeceğiz. Şu an solo yapılan başka bir içerik var mı? Yok mu bilmiyorum. Sanırsam komple grup işine döndü. Çünkü herkes ya Open World'de takılıyor ya Avalon'da takılıyor. Avalon'da solo dönebiliriz tabii ki ama toplu dönmek daha keyifli. Şu anda da solo bir oyuncuyuz. Bakalım. İnecek mi arkadaş? Reset dedik.
Evet arkadaşlar. Anasını satayım. Bu kadar mı düştü? Daha fazla iksir parası harcadım lan ben. Açtık zaten hemen bunu kesip. Şunu da şuradan başımızdan savalım. Ananı. Evet arkadaşlar. Canımız azken böyle bir bok yerseniz ölürsünüz. İstatistikler ölüm diyelim. Abi 1660. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Bir daha set çekmek için paramız var. Çok bir şeyimiz yoktu. Bir setimiz vardı. Bir de üzerinde şey vardı. Adamı kestik. Bela olduk adama. Ondan sonra bakın <laughs> bize de böyle bela oldular. Amacımız burada PvP'yi çözmek. Çok gafil avladı. Acaba artık muhafız zırhından şeye geçiş yapsak mı? Valor. Onu düşünüyorum. Biraz daha parayı yaptıktan sonra. Örümcek keselim. Herhalde YouTube'a başladığımdan beri ilk defa örümcek keseceğim. Sıkıntı yok. Alalım. Allah her şeyi alacağız. Para olarak sıkıntıdayız. Yani bu kitapları okuya okuya profesör olacağız anasını satayım ya. Elimizden yine bir yem kaçırdık anasını satayım. Duvara atacak zaten. Bir canla kaçtı ha. Bir. Direkt canı birdi. Ya neymiş abicim? Affetmeyeceksin. Yapıştırıp geçeceksin anasını satayım. Güzel kaçtı ama elimden. Ya benim biraz şımarıklığımdan kaçtı ya. Başka bir şey değil. Bu bölümden öğrendiğimiz ne arkadaşlar? Milleti küçümsemiyoruz. <laughs> Küçümserseniz böyle çerezkiller elinizden kaçar.
Çok güzel ya. Sandık mandık hiçbir şey yok. Devam. Evet, yine sandık yok. Bu oyunda para kasmak isteyenler ne yapıyor? Bana ciddi anlamda, hele ki yeni oyuncular, para kasmaktan kastım da yani şey, yani bu adam set yükseltmek ister, dungeon'ı daha hızlı dönmek ister. Bir kere ölse, atıyorum 500 binlik 600 binlik sette bir kere öldü diyelim. Bu paraları çıkarabiliyorlar mı ki? Yani bilmiyorum, ya da sabahtan akşama kadar dungeon'da sandık dönmek her zaman keyif veriyor mu anasını satayım? Biraz canımın yüksek olmasını, biraz savunmamın yüksek olmasını isteyenlerdenim ben. Neyse. Ver bir tane mor sandık. Ya verir misin anasını satayım ya? Ya sen verir misin? Küfür eder gibi zaten verdiği şeye bak. Yok canım, ayda yılda bir sandık atar o ya. Eskiden neydi anasını satayım? Güzel atıyordu. Atar mı anasını satayım ben. Fakir, gariban bir oyuncu olduğum için bunların hepsini almak zorundayım. Arkadaşlar, bölümün geri kalanında hiçbir şey bulamadım. Hiç sandık bile açamadığım için çok fazla koymak istemedim. Vaktinizi çalmak istemedim. İnşallah diğer bölümde daha güzel, daha bol lootlu, daha bol PvP'li bir bölüm olur. Vaktinizi çalmak istemediğim için videoyu uzatmadım. Direkt de kestiğim için özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere.